2006'nın Ocak ayından beri Kuyucak Aydın Gencelli Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanlığı'nı yürütüyorum. Başta incir, taze ve kuru meyve sebze depolama, ambalajlama, pazarlama olarak biz girdik piyasaya. Bunlar köylümüzün kendi ürünleri. Herkes bağında, bahçesinde ne yetiştirdiyse bunların yazın tazesini satabildiği kadar satıyor. Bir kısmını da kurutuyor. Kışlık olmak üzere kurutuyor. Tamamen doğal, tamamen ilaç şu bu olmadan kendi yemekliğinden, kendi çocuğuna yedirdiği şeyler piyasaya kooperatif aracılığıyla sunuyoruz. Kadınlar daha çok emek veriyorlar. Kadınlar bu işe daha çok gönül vermiş durumda. Üyelerimizin çoğu kadın. Onlarla daha iyi iletişim kurabiliyorum. Onlar ne zaman hadi şu yapılacak, geliverin dediğimde koşuyorlar. O yüzden ben kadınlarla daha rahat çalışıyorum. Daha onlarla birbirimizi anlıyoruz. Dayanışma içindeyiz. Gördüm ki kooperatiflere bayağı el uzattığını görünce cesaretlendim ve müracaat ettik. Sağ olsunlar, kabul ettiler seve seve. Biz de seve seve onları ürün hazırlayacağız. Halkımıza sunacağız inşallah. Sağlam bir yerle çalıştığımız için çok rahatız. Halk Ege Et'le gönül rahatlığıyla çalışabiliriz. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin güvencesini hissediyoruz. Başkanımız da bir kadın olduğundan kadın dayanışması olacağını ümit ederek, kadın bilir kadının halini diye oradan cesaretlenerek bu işe kalkıştık. Sağ olsunlar, geri çevirmediler. İnşallah yüzlerini güldüreceğiz. Burada kendi soframızda ne varsa bizden talep edildiği takdirde her çeşidini sunmaya hazırız. Başkanımız Özlem Çerçioğlu'yla dayanışma içinde olmaktan son derece mutluyuz ve gururluyuz. İlk göreve geldiği günden beri gururla adından söz ediyoruz ve bir kadın olduğundan dolayı da sonuna kadar arkasındayız.
2006'dan beri kooperatif üyesiyim. Bunları yaparak evin ekonomisinin %80'ini sağlıyorum. Evin reisi benim çoğunlukla. Kızlarımı evlendirirken burada ürettiğim ürünlerden tabii ki düğünlerine katkım oldu. Bir tane de kız okutuyorum. Okuttuğum kızın da masraflarını çoğunlukla ben karşılıyorum.
Böyle incir, zeytin başlıca gelir kaynağımız. Bu kazançlarımızla her şeyi, yani elimiz her yere uzatabiliyoruz. Özellikle eşimden para almıyorum. Böyle gelir zamanında pazar masrafımı, bütün ihtiyaçlarımı bu gelirlerle karşılayabiliyorum. Kendi paranı harcamak o kadar güzel ki, kendi kazandığını harcamak, özgür harcıyorsun. Çok güzel bir şey. Çocukların, eşini sormadan verebiliyorsun. Her yere gidebiliyorsun. Ekonomik özgürlüğümüz çalışarak alıyoruz yani. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde ürettiğimiz ürünlerimiz satılacak, değerlenecek. İncirimiz, zeytinimiz, hurmamız, böyle cips de yapıyoruz. Yani bunlar bizim için çok iyi, güzel bir ürün yani. Yeni bir gelir kaynağı, devamlı. Eski usul, ne gördüysek. Yani bunun için hiçbir koruyucu maddesi yok. Kendimiz kurutarak, hiçbir şeye katkıda bulunmadan o şekilde üreticiyi satıyoruz. Çocuklarım ben ne gönderiyorsam aynısını da o şekilde Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne satıyoruz.